Merhaba kıymetli arkadaşlar. altıncı sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. İlk sorumuz ekranımıza geldi. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin anlam özelliklerini tabloda uygun yere işaretleyiniz. İlk cümlemize bakalım. Üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır? Burada üçgen kavramı herhangi bir bilim, sanat, edebiyat, spor dalına ait özel bir kelime olduğu için terim anlamdır diyoruz. Sizin yüksek fikirlerinizden yararlanalım. Yüksek kelimesi burada gerçek anlamından uzaklaştığı için biz buna mecaz anlam diyoruz. Hayatımda bu kadar pişkin birini görmedim. Buradaki pişkin ifadesi de gerçek anlamından uzaklaştığı için burada mecaz anlam olarak kullanılmıştır. üç dört ev ötedeki boş arsada oyunlar oynardık. Burada boş arsa derken gerçek anlamında kullanılmıştır boş ifadesi. Köpeklerin burnu çok iyi koku alır. Buradaki burnu ifadesi, burun ifadesi gerçek anlamında kullanılmıştır ve ne diyoruz? Gerçek anlamı işaretliyoruz. Evin bahçesinde derin bir su kuyusu var. Derin derken gerçek anlamda kullanılmıştır. Hemen gerçek anlamı işaretliyoruz. Oyunun ikinci perdesi başladı. Burada perde ifadesi tiyatroya ait özel bir kelime olduğu için terim anlamı işaretliyoruz. Geçen yıl ağır bir hastalık geçirdim. Ağır bir hastalık derken gerçek anlamından uzaklaştığı için yine mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan söz sanatlarını yani kişileştirme, benzetme, konuşturma, abartma hemen yanına yazmamız isteniyor. Cümlelerimize baktığımızda bütün kusurumu toprak gizliyor. Gizlemek insanlara ait bir özellik olduğu için kişileştirmedir diyoruz. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye, gözler ileriye, gönül geriye. Bilirsiniz ki konuşturma sanatı insan dışındaki varlıklara ait bir söz söylemektir. Burada da rüzgara ait bir söz olduğundan konuşturma sanatı kullanılmıştır diyoruz.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Bakın burada vatanını, vatanımızı cennete benzettiğimiz için benzetme sanatı vardır diyoruz. Neydi benzetme sanatı? Hemen hatırlayalım. Nitelikçe zayıf olan bir kavramın nitelikçe güçlü olan bir kavrama benzetilmesiydi. Bu dertten demir çürür, nasıl dayandım? Demir çürür derken burada abartılı bir ifade kullanıldığı için abartma sanatı kullanılmıştır diyoruz. Rüzgar sevincinden haykırıp ağlıyor. Burada rüzgara yine insani vasıflar yüklediğimiz için kişileştirme sanatı kullanılmıştır diyoruz. Sabah yağan kar beyaz bir çarşaf gibi ovayı kapladı. Beyaz bir çarşaf gibi dediğimizde bakın yine ne vardır? Benzetme sanatı kullanılmıştır diyoruz. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bir parçada anlam sorusudur. Bu parçada kitaplarla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir? Söz edilmemiştirin altını çiziyoruz. Burada olumsuz bir ifade var. Bu sorularda kesinlikle şıklardan gitmeyi öneriyoruz. A şıkkında insana dost olmasından, B. Sıkıntıları unutturmasından, C. İnsanları başarılı kılmasından, D. İnsan yaşamını renklendirmesinden bahsedecek. Bakalım, dünyada hiçbir dost insana kitaptan daha yakın değildir. Sıkıntımızı unutmak, donuk hayatımıza biraz renk, biraz ışık vermek, daracık dünyamızda bulamadığımız şeyleri yaşamak için tek çaremiz kitaplara sarılmaktır. Burada insana kitaptan daha yakın derken bakın insana dost olmasından dolayı A'yı eliyoruz. Hemen sıkıntımızı unutmak diyoruz bakın. Sıkıntımızı unutmak, don, donuk hayatımıza renk katmak filan demiş. Burada da sıkıntımızı unutmak dediği için bakın sıkıntıları unutturmasından yani Bursa şıkkını eliyoruz. Donuk hayatımıza biraz renk, biraz ışık vermek dediği için buradan dolayı da biz insan yaşamını renklendirmesinden diye Denizli'yi eliyoruz. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı üç Ceyhan'dır diyoruz.
Dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisinde altı çizili ifade baştan sağma bir biçimde üstünkörü anlamında kullanılmıştır? A. Ivır zıvır işlerde uğraştığı için toplantıya yetişememiş. Ivır zıvır burada gereksiz anlamında kullanıldığı için eliyoruz. Bursa'ya baktığımızda çocuklar karlı yollarda düşe kalka ilerliyordu. Burada güçlükle anlamı kattığı için Bursa'yı da eliyoruz. Ceyhan'a baktığımızda yarım yamalak iş yaparsan tabii ki kimse beğenmez. Baştan sağma bir biçimde üstünkörü anlamı vardır ama yine de Denizli şıkkına bakalım. Eğri büğrü sokaklarda kaybolduğumu düşünmüştüm. Burada eğri büğrü derken düz olmayan anlamında kullanılmıştır. Bu sebeple Denizli'yi de eliyoruz. O zaman doğru, dördüncü sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Hemen kıymetli öğrencilerimiz beşinci sorumuza gelelim. Beşinci sorumuz ikilemelerin oluşum özellikleriyle alakalı. Biliyorsunuz ki ikilemelerin oluşum şekilleri aynı sözcüğün tekrarıyla yapılabilir. Eş anlamlı, zıt anlamlı, yakın anlamlı kelimelerin tekrarıyla yapılabilir. Yansıma sözcüklerle yapılabilir. Biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerle yapılabilir. Her ikisi de anlamsız sözcüklerle de yapılabilir. Hatta sayıların arka arkaya yazılmasıyla da ikileme yapılabilir. Bu da e, literatürümüze eklediğimiz yeni bir bilgi olsun. Evet, beşinci sorumuz aşağıdaki tabloda verilen cümlelerde yer alan ikilemelerin oluşum özelliklerini yanlarına yazınız. Kılık kıyafetine dikkat ederdi. Kılık kıyafet derken burada eş anlamda kullanılan bir ikileme vardır. Karda düşe kalka ilerliyorduk. Düşe kalka derken düşmek ve kalkmak zıt anlamda kullanılan bir nedir? İfademizdir, ikilememizdir. Çay fokur fokur kaynıyordu. Fokur fokur derken bir yansıma sözcüktür diyoruz ikilemenin oluşum şekli. Evdeki ıvır zıvırları ortalıktan kaldırıl, kaldırdı. Ivır zıvır derken kıymetli öğrencilerimiz ıvırın da anlamı yoktur, zıvırın da anlamı yoktur. Bu sebeple her ikisi de anlamsız diyebiliriz. İkisi de anlamsız. Evet. İkisi de anlamsız diyoruz. Son cümlemize baktığımızda eğri büğrü yollar hala düzeltilmemiş. Bakın burada eğri büğrü ikilemesi, eğrinin anlamı vardır fakat büğrünün anlamı yoktur. O zaman ne diyoruz? Biri anlamlı, diğeri biri anlamsız.
Evet, kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bir ikilemeden bahsediyoruz. Hemen altıncı sorumuza gelelim. Altıncı sorumuz larler eki ile alakalı cümleye katmış olduğu anlamlar üzerinden bir soru oluşturulmuş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde larler eki eklendiği sözcüğe çoğul anlamı katmamıştır? Çoğul anlamı katmamıştırın altını çiziyoruz. Olumsuz bir soru kökü var. Lütfen dikkat. A şıkkı bahçedeki çiçekler ansızın soldu. Çiçekler derken bakın burada çoğul anlamı katmıştır. B. Mehmetlere gideceğiz bu akşam. Mehmetler derken kastettiğimiz aslında nedir? Mehmet'in ailesidir. Bu sebeple bakın cümleye aile anlamı katmıştır. C. Masanın üzerindeki kitaplar dağınıktı. Kitaplar derken burada birden fazla kitap anlamında olduğu için çoğul anlamında kullanılmıştır. D. Göçmen kuşlar bölgemizi terk etti. Bakın kuşların birden fazla anlamını kattığı için ne diyoruz? Burada da çoğul anlamda kullanılmıştır. Bu sebeple altıncı sorumuzun doğru cevabı kesinlikle Bursa'dır. Yedinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yay ayraç içinde verilen anlamıyla uyuşmamaktadır? Tekrardan bir olumsuz ifade var. Lütfen dikkat edelim. Eski yapılar birçok felakete, depreme dayanmış. Burada bakın varlığını korumak, hasar görmemek anlamında kullanmıştır. Doğru mu? Dayanmak ifadesi. Evet. O zaman A şıkkını eliyoruz. Bursa'ya baktığımızda zor durumda kalsa da biriktirdiği paraya hiç dokunmadı. Bakın el sürmemek anlamında kullanılmış. O zaman karıştırmak anlamında kullanılmış mı? Hayır. O zaman aradığımız cevabı bulduk aslında ama yine de diğer şıklardan teyit edelim. Haklı olduğunu eninde sonunda göstereceğim. Göstereceğim derken kanıtla inandırmak anlamında. Doğru. Şu parayı şoför beye uzatır mısın lütfen? Vermek, göndermek anlamında kullanılmıştır buradaki uzatır mısın ifadesi. O zaman Denizli şıkkımız da doğru. Biz uyuşmayanı aradığımız için yedinci sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır. Yani karıştırmak anlamında kullanılmamıştır diyoruz. Sekizinci sorumuza geldiğimizde ise bir geçiş ve bağlantı ifadesini görüyoruz. Bilirsiniz ki geçiş ve bağlantı ifadeleri bir düşünceden başka bir düşünceye geçileceğini ifade eden üstelik, ancak, ama, fakat, lakin, özellikle, başka bir deyişle gibi ifadelerdir. O zaman buradaki boşlukları verilenlerle dolduralım.
Bütün gün evde oturmasına nokta nokta aramazdı. Buradan verilenlere baktığımızda hemen rağmeni buraya yakıştırıyoruz. Rağmen. O zaman rağmen eliyoruz bakın. Evet, lütfen bu sorularda kullandığınız kelimeyi elerseniz zorlandığınız kelimeyi bulması daha rahat olacaktır diye düşünüyoruz. Bütün gün evde oturmasına rağmen aramazdı. İkinci cümlemize bakalım. Bana söz vermişti. Nokta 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 sözünü tutmadı. Ancak ifadesini buraya yakıştırıyoruz. Bana söz vermişti ancak sözünü tutmadı. Hemen ancak ifadesini de eliyoruz. Evet, üçüncü cümlemize baktığımızda dün seni arayamadım. İşim çoktu. Bakın burada sebep sonuç ilişkisi kullanmıştır. O zaman buraya neyi yakıştırıyoruz? Çünkü yakıştırıyoruz. Hemen çünküyü de eleyelim. Garip bir çocuktu. Nokta nokta diğer çocuklardan oldukça farklı özelliklere sahipti. Burada başka bir deyişle ifadesini çok uygun görüyoruz. Başka bir deyişle. Bakın bunu da eliyoruz. Kültürü gelişmiş birisi nokta nokta iki üniversitede de bitirmiş. Evet, tekrardan söylüyoruz bakın. Buraya da üstelik ifadesi yakışıyor. Ne diyeceğiz kıymetli öğrencilerimiz? Kültürü gelişmiş birisi üstelik iki üniversitede bitirmiş. Hemen geçiyoruz sekizinci sorumuzda. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır? Altı çizili bir sorumuz var. Lütfen dikkat edelim. Şekerli çay sevenler şekersiz çayı beğenmiyor. Bakın burada şekerli ile şekersiz, yani neyi kullanmıştır? Burada olumsuzu kullanılmıştır. Bilirsiniz ki bir kelimenin olumsuzu asla zıttı olamaz. Aslında biz aradığımız cevabı bulduk. Ama yine de diğerlerine bakalım. Dost için ölmeli, düşman için dirilmeli. Bakın dost, düşman. Zıt ifadeler kullanılmıştır. Kötülük her kişinin kârı, iyilik her kişinin kârı. Kötülük ve iyilik dediğimize bakın. Yine zıt kavramlar bir arada kullanılmıştır. Alçak yerde yatma, sel alır, yüksekte yatma, yel alır. Yel alır. Bakın burada alçak ve yüksek ifadeleri nedir? Birbirinin zıttı kavramlardır diyoruz. O zaman denizi deliyoruz. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz.
onuncu sorumuza geliyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade kullanılmıştır? Bilirsiniz ki biz düşüncenin yönünü geçiş ve bağlantı ifadeleriyle ne yaparız? Değiştiririz. Bakalım, tiyatro bu yıl baştan sona ilgili izlenebilecek çarpıcı bir oyunla açtı kapılarını. Çarpıcı derken olumlu bir ifade kullanılmış. Bu oyun sağlam bir kurguya sahip. Sağlam bir kurgu derken yine olumlu bir ifade kullanılmış. Lakin dekorlar ve ışık düzeni bu çözümlemeye yeterince katkı sağlamıyor. O zaman bakın olumsuz bir düşünceye geçmiş. O zaman biz üçten itibaren düşüncenin yönü değişmiştir diyebiliriz. Olaylar dizisinin canlandırılmasında ve sahne geçişlerinde saat gibi işleyen bir çözümlemeye gidilmiş. Bakın fark ettiyseniz üçten itibaren düşüncenin yönü değişmeye başlamıştır. Bu sebeple onuncu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Geldik on birinci sorumuza. Bir yansıma sorusu. Bilirsiniz ki yansıma demek doğa taklidi seslerdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmamıştır? Hemen cümlelerimize baktığımızda yürürken ağaçların hışırtısı duyuluyordu. Hışırtı derken bakın yansıma sözcüktür. O zaman burada kullanmış. Arkadaşım ışıl ışıl parlıyordu. Aa, yansıma sözcükler kıymetli öğrencilerimiz kulak ile alakalıdır. Ama buradaki ışıl ışıl ifadesi göz ile alakalıdır. Bu sebeple buradaki ışıl ışıl yansıma olamaz. Türkçedeki yansıma olamaz. Peki Ceyhan'a bakalım. Şırıl şırıl akıyordu dere. Şırıl şırıl bakın kulak ile alakalı, o zaman yansımadır. Boncuğun havlamasından uyuyamadık. Bakın havlama derken yine kulak ile alakalıdır. Bu sebeple on birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. on ikinci sorumuz bir e, kök sorusu. Yani aşağıdaki kelimelerin köklerini yazınız. Hemen bakalım. Fidanlarımızın derken burada kök nedir? Fidandır. Atıklar derken atmaktan atıktır. Bu sebeple atmak fiili bizim kökümüzdür. Evet, korkuyormuş dediğimizde bakın burada da korkmak fiili bizim kökümüzdür. Vedalaştık dediğimizde bakın burada da veda ifadesi nedir? Bir köktür.
Yanıcı dediğimizde ise yanmaktan yanıcıdır. Bu sebeple yan kelimesi bunun neyidir? Köküdür diyoruz. on üçüncü sorumuz isim fiil sorusu. Yani kökünün türünü belirleyeceğiz. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin kökü isimse yanlarına i, fiil ise f yazınız. Bakalım bu yol nereye çıkar bilmiyorum. Yol ifadesi burada isim olarak kullanılmıştır. Bana haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Burada kökü haktır. Bu sebeple ne diyoruz? Bakın isim olarak kullanılmıştır. Okuldan dönünce kendimi yorgun hissediyorum. Yormaktan yorgun olduğu için ne diyoruz? Burada fiildir. Altı çizili kelimemizin kökü. Ailelerimiz sözünü dinlemeliyiz. Ailelerimizin sözünü dinlemeliyiz. Bakın aile derken burada isim görevinde kullanılmıştır. Evet, ailelerimiz ifadesinin kökü isimdir. Van kedisinin o kadar güzel gözleri var ki. Göz ifadesi burada makmek alamadığı için ne diyoruz? İş oluş durum bildirmediği için isim olarak adlandırıyoruz. on dördüncü sorumuza geldiğimizde yine bir sözcükte anlam sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dokunmak sözcüğü insanın içine işlemek, duygulandırmak, etkilemek anlamında kullanılmıştır? Hemen A şıkkıyla başlayalım. Sanırım öğlen yediğimiz yemek bana dokundu. Burada dokunmak ifadesi rahatsız etmek anlamında kullanılmıştır. Bursa'ya baktığımızda bu kağıtlara dokunmazsanız sevinirim. Dokunmazsanız derken el sürmezseniz anlamında kullanılmıştır. Aradığımız cevap bu da değil. Geçen hafta izlediğimiz film bana çok dokundu. Evet, insanın içine işlemek, duygulandırmak, etkilemek anlamında mıdır Ceyhan? Evet. Aslında aradığımız cevabı bulduk. Yine de Denizli'ye bakalım. Rüzgar estikçe dallar çatıya dokunuyordu. Burada dokunmak ifadesi temas etmek anlamında kullanıldığı için on dördüncü sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Hemen on beşinci sorumuza geliyoruz. Bu şiirdeki sözcüklerle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Yine bir olumsuz sorumuz var. Ne yapacağız? Şıklardan gideceğiz. Soyut anlamlı sözcüğe yer verilmiştir. Soyut, Yansıma sözcük kullanılmıştır. Yansıma. Somut anlamlı sözcükler bulunmaktadır. Somut, eş anlamlı sözcükler birlikte kullanılmıştır. Eş anlamlı birlikte diyoruz. Hemen incelediğimizde o beyaz bir kuştu, ak kanatlıydı, yol gibi dağları aşan atlıydı. Hayaldi, hayalden bile tatlıydı. Ne ışık bıraktı, ne iz bıraktı. Burada bakın beyaz ve ak derken nasıl kullanılmıştır? Eş anlamda kullanılmıştır. Bu sebeple Denizli'yi eliyoruz. Peki burada dağlar derken bakın atlı derken e, somut anlam var. Bu sebeple Ceyhan'ı da eliyoruz. Peki hayaldi, hayalden bile tatlıydı. Hayal derken bakın soyut anlamlı bir sözcük var. Bu sebeple Adana'yı da eliyoruz. Ancak bu şiirde yansıma sözcüğe rastlamıyoruz. Bu sebeple on beşinci sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz. on altıncı sorumuza geldiğimizde yine bir paragraf sorusu, metinde anlam sorusu. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmemiştir? Yardımcı düşünce sorusu, altı çizili sorularda kesinlikle şıklardan gitmemiz gerektiğini ifade etmiştim. Hemen başlayalım. Düzenlenen yarışmanın ne olduğundan, bakın ne olduğundan, yarışmanın kurallarının nasıl belirlendiğinden, nasıl belirlendiğinden, Serhat'ın yarışmayı nereden öğrendiğinden, nereden öğrendiğinden, Serhat'ın yarışmaya katılacağını neden sakladığından, neden sakladığındanın altını çiziyoruz. Peki, okulda düzenlenecek şenlikte çocuklar için ödüllü bir yarış düzenlenmişti. Uçurtma yarışı. Bakın uçurtma yarışı derken burada ne yaptık? Bakın Adana'yı eledik. Yarışmanın ne olduğundan. Serhat bu haberi arkadaşlarıyla birlikte panodaki duyurudan okumuştu. Panodaki duyurudan okumuştu derken bakın ne yapıyoruz? Serhat'ın yarışmayı nereden öğrendiğinden bahsediyoruz. Devam edelim. Önce katılmayı hiç istememiş. Hatta dudak bükmüştü. Yarışmayı kazanana bilgisayar hediye edileceğini duyunca katılmaya karar verdi. İlk davranışından dolayı da bunu arkadaşlarından saklamaya karar verdi. Bakın ilk davranışından dolayı saklamış. Bu sebeple ne yapıyoruz bakın burada? Denizli şıkkını Serhat'ın yarışmaya katılacağını neden sakladığı ifadesini öğrendiğimiz için Denizli'de eliyoruz. Kuralların nasıl belirlendiğinden bahsetmediği için on altıncı sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır diyoruz.
on yedinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı kavram alanına giren kelimeler kullanılmıştır? Aynı kavram alanı derken kıymetli öğrencilerimiz, evet, okul araç ve gereçleri dediğimize bakın kalem, silgi, çanta gibi ifadeler vardır. İşte deniz ile ilgili dediğimizde bakın olta olabilir, gemi olabilir, tekne olabilir gibi gibi gibi. Bakın burada hemen bakalım aynı kavram alanına giren kelimeleri. Gitar ve bağlama çalışmayı kursa giderek öğrendim. Bakın gitar ve bağlamadan bahsediyoruz. Her ikisi de aslında müzik aletidir. Aslında biz cevabımızı bulduk. Bursa'ya bakalım. Sesim güzel ama şarkı söylemeyi sevmiyorum. Burada aynı kavram alanına giren ifade yoktur. Bursa'yı eliyoruz. Çağdaş toplumlarda sanatçıya değer verilir. Burada da bakın aynı kavram alanına giren kelime yoktur. Pelin tiyatro eğitimini tamamlamış. Zaten burada hepsi ayrı bir kelime olarak kullanıldığı için kavram alanına giren kelimeler yoktur. Bu sebeple on yedinci sorumuzun doğru cevabı gitar ve bağlamadan dolayı Adana'dır diyoruz. Evet, on sekizinci sorumuz son sorumuz. Kaza geçirdiğimi nokta nokta kaza yerine geldi. Cümlesinde gelmenin çok çabuk yapıldığını belirtmek için boşluğa aşağıdaki hangisinin getirilmesi en uygun olur? Evet, kaza geçirdiğimi duyduğunda, kaza geçirdiğimi duyup, kaza geçirdiğimi duyunca, kaza geçirdiğimi duyar duymaz kaza yerine geldi. Bakın burada hemencik, çabucak, çok hızlı, daha hızlı anlamında kullanıldığı için on sekizinci sorumuzun doğru cevabı duyar duymaz yani Denizli'dir diyoruz. Kıymetli öğrencilerimiz, sınavımızı burada tamamlıyoruz. Bizlerle olduğunuz için sizlere ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.